Herkes hukukun önünde ifade verecek diyelim. Bakın. Bakın görüyorsunuz. Canlı yayındayız biz. Bu bizi yıldıramayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Hiç önemli değil bizim için. Bizim için hiç önemli değil. Bizim için hiç önemli değil. Canlı yayındayız. Bizim için, bizim için hiç önemli değil. Bizim için hiç önemli değil. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz siz abicim? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Evet görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bak kimin yerinden kovuyorsunuz? Çıkmıyoruz. Ne yapıyorsun abicim sen? Ne yapıyorsunuz siz? Tamam. Görmüyor musun? Tamam lütfen. Görüyorsunuz evet. Biz polislerin yanına geçeceğiz. Polislerin yanına geçeceğiz. Polislerin yanına geçeceğiz. Gel. Sakin abi, ne yapıyorsun? Gel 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 gel. Polislerin yanına geçeceğiz. Çıkın. Çıkın. Bir dakika. Evet, polislerin yanına geldik. Gördünüz, canlı yayında getirdik ekranlarınıza bakın. Hiç kimseyi provoke etmedik. Sadece yayınımızı yapıyorduk. Bize nasıl saldırdıklarını canlı yayında herkes gördü. Bakın işte bu, bu aslında provokasyonun da kimin yaptığını gösteriyor. Bakın, bakın biz polisin yanındayız. Hiçbir suçumuz, hiçbir günahımız yok. Canlı yayın yapıyoruz ve bize saldırdılar. Bakın bize saldırdılar. Bakın şu an polis memurları etrafımıza, polislerin arasına girdik. Bak bak evet bize el sallıyorlar. Bizi tehdit ediyorlar. Polislerin arasında bile bizi tehdit ediyorlar. Bakın polislerin arasına girdik. Polislerin arasında dahi bizi tehdit etmeye çalışıyorlar. Söylediklerimizi tüm kamuoyu duydu. Hiç kimseyi suçla